Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç çarpı üç Rubik küp yapmayı anlatacağım. Bunu diğer videoda anlatmıştım. Önceden çektiğim videoda anlatmıştım. Ama baktığımda onun çok anlaşılmayan bir video olduğunu gördüm ve anlaşılmayacağını düşünerekten daha iyi anlatılmış bir video çekmeye karar verdim. Bu yüzden bu yapacağım video üç çarpı üç küp yapımı ile ilgili olacak. Hiç üç çarpı üç küp yapmayı bilmeyen birinin yapabileceği bir seviyeye getireceğiz. Evet, videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu küple çözmek isterdim. Bu küpü eskiden bilenler bilir. Yani eski videomu izleyenler bilir. Ama şimdi bu küple değil, bu küple çözeceğiz. Evet. İlk önce küpümüzü güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırıp hemen geliyorum. Evet. <clears throat> Küpümüzü karıştırıp geldim tekrardan. İlk önce yapmamız gereken şey küpte beyazlardan <clears throat> veya başka bir renkten de yapabilirsiniz ama ben beyazı seçiyorum. Beyazlardan şöyle bir artı oluşturmamız gerekiyor. <clears throat> Beyazlardan buradaki gibi bir tane artı oluşturmamız gerekiyor. Kenarları da uygun renklere gelecek şekilde. Bu şekilde. Evet. Hemen kenarlarımızı yapmaya başlayalım. Mesela yeşili bir kenara getirelim. Nasıl yapacağız bunu böyle? Burada ilk önce yeşili getirmek için sağa veya sola çevirip bu şekilde hizasına getirmek ve bunu aşağı indirmek beyazın yanına ve bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi bunu getirelim buraya. Yeşille de oldu. Şimdi diğer bir tane rengimize bakalım. Kırmızı burada. Kırmızıyı buraya getirmemiz gerekiyor kenarlardan. Hemen çevirdim. Hizasına getirdim ve aşağı indirdim. Oldu. Şimdi burada <clears throat> ne var? Mavi var. Maviyi direkt getirdiğimde zaten olur. Çünkü e, burada maviler eşitlenmiş ve beyazı da buraya getireceğiz ve olacak. Oldu. Şimdi sıra turuncuda. Turuncu ile beyazı şuraya gelmesi gerek. Bunu nasıl getireceğiz?
İlk önce bunu getirmek için şurada bunu çevirmemiz lazım. Çevirdik. Bunun aynı hizaya gelmesi lazım. Çevirdik. Bu şekilde oldu. Hizaya geldi mi? Geldi. Çevirdik. Oldu. Ama buralar olmadı. Şimdi bunu yapmak için tam zıt yönlerine denk geldi. İlk kere çeviriyoruz veya da böyle geldiyse bir kere çeviriyoruz ve oldu gördüğünüz gibi. Ee, bir tane daha şekil olabilir. Onu da hemen göstereceğim size. Evet, geldim. Ee, şuradaki gibi böyle olabilir. İlla ki mavi de olacak diye bir şey yok. Diğer renklerde de olabilir. Böyle gelebilir. Bunu yapmak için ne yapmalıyız? Ee, birinci olarak şu şekilde çözebiliriz. Ama bu birazcık zor gelebilir. Burada yapacağımız şekilde üst tarafta bunu aşağı indirip yan tarafa atıp yukarı kaydırarak tekrar yerine koyduk. Olabilir. Ama onun yerine şu şekilde de yapabiliriz bunu. Ay. Heh. Hallettim. Bu şekilde de yapabiliriz. Böyle bunu kenara attık. Bunu yan tarafa çevirdik. Ve geri buraya attık. Tekrardan sonra bunları yerleştirmek için yerlerine koyduk. Evet, artımız oluştu mu? Oluştu. Sıradaki yapmamız gereken şey göreceksiniz. Yapmamız gereken şey burada küpteki gibi buraları eşitlemek, hepsini beyaz yapmak. Evet, küpümüz gelsin. Şimdi burada yapabilmemiz için şu şekilde yapacağız. Birazcık kamerayı geri alacağım. Şöyle. Rahat çözebilmek için. Evet. Şimdi burada turuncu ve mavi var. Turuncu ve mavinin olduğu yer neresi? Koymamız gereken yer burası. Şimdi bunu ne yapacağız? Buraya bunu nasıl koyabiliriz? Bunu aşağı indireceğiz. Hizasına geldi. Ama direkt böyle yaparsak e, kenar parçası ayrılmış olur. Bu yüzden bu parçayı aşağıya indireceğiz. Ve bunu buraya gelecek şekilde alacağız. Bunu yukarı çıkardığımızda ise zaten küp olmuş oluyor.
Bu kenarı hallettik. Diğer kenarları da aynı şekilde yapacağız. Mesela bu neymiş? Kırmızılı mavili. Aşağı indirdik. Tekrardan aşağı indirdik. Çünkü bunun hizasına geldi. Buradan aşağı indiriyoruz. Kenara alıyoruz ve yukarıya çıkartıyoruz. Evet. Bu kısımda oldu. Tekrardan yerine sürüyoruz. İkisi de oldu. Şimdi bunu yapmaya geldi sıra. Evet. Neredeymiş bunun parçası? Kırmızı yeşilli. Burada. Bunu almamız için ne yapmamız gerekiyor? Size de eminim ki böyle çıkmış olabilir. Bunu almamız için aşağıya it-, bunu, e, bunun hizasından çekmemiz gerekiyor, koyacağımız yerin hizasından. Çektik. Aşağıya indirdik bunu. Aşağıda şu anda. Ve bunu yana almamız gerekiyor. Aldık. Şimdi bunu yukarıya tekrardan bunun hizasına getiriyoruz. Ve bu parçayı yerine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra, e, yine yaptığımız hareketin aynısını aşağıya atıyoruz. Hizasını değiştirmek için. Buraya gelmesi için böyle yaptığımızda yukarı kaldırdık. Hop oldu. Bunu yapmak için de aynı şekilde şöyle aynı şekilde yapıyoruz. Hizasını aldık. Buraya almamız, almamamız gerekiyor. Çünkü buraya gelmiyor o zaman. O yüzden buraya almamız gerekiyor bunu. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Ama şöyle gelenler olacaktır mesela. Bu parça burada. Ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl yapacaksınız? Şu şekilde yapacaksınız. Bunu tekrardan aynı şekilde koyduk yerine. Ve bunu buradaki hizaya getiriyoruz. Ve yerine koyduğumuzda tekrardan aynı hareketi yaparak yapabiliyoruz. Bunu eminim ki ben de izlediğim videolarda ilk başladığımda anlamamıştım. Kendi kendime öğrenmiştim. Bu videoda anlamadıysanız kendi kendinize de öğrenebilirsiniz bunu. Kolay yapması yani. Kendi kendinize hayal ederek de öğrenebilirsiniz. Ben hayal ederek öğrenmiştim mesela iki çarpı iki yapmayı. Hayal kurarak. Evet, sıradaki aşamamız gelsin.
Evet, sıradaki aşamamız gelmiş oldu. Kamera niye böyle oldu ya? Hı, tamam. Sıradaki aşamamız gelmiş oldu. Burada e, yapmamız gereken şey şuradaki kenarları yerine getirmek. Bu kenarlarını da yerine getirmek için kamera niye böyle oldu ya? Biraz bulanıklaştı. Neden bilmiyorum ama. Bu kenarları yerine getirmek gerekiyor. Evet. Şimdi küpümüzü alalım. Tamam, hallettim. Ee, evet. Bu kenarları yapmamız için e, videoyu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Eğer yeterince yavaşlatmadıysam. Mesela bunu buraya almak için şöyle yapabiliriz. Bunu kenara alıyoruz. Tersine atıyoruz yani. Olan kısmı yerine getireceğimiz kısmı. Ve bu parçayı yukarıya kaldırıyoruz. Ama ilk önce tabii yapmamız gereken şu, söylemeyi unuttum. Burayı iyice dikey yapmak. Kırmızı kırmızı nereye gelecek kırmızının? Burası mı burası mı diye baktık. Buraya gelecek. Tersine atmamız lazım. Ve e, yapacağımız, yerleştireceğimiz kısmı yukarıya atacağız. Sonrasında bunu tekrardan kırmızıları eşitleyeceğiz. Ve bunu aşağıya götüreceğiz. Ve tekrardan aynı şekilde bu tarafta yaptığımız gibi şu tarafa da böyle yapmış olacağız. Aynı hareketin tersini. Evet. Burada bunu buraya getireceğiz. Az öncekinde buradakini buraya getirmiştik. Şimdi üstündeki turuncu, turunculu olan, mavili olan yer burası. Dikey hale getirdik ve bu yön, bunda da aynı şekilde sadece tam tersini uygulayacağız. Yani bunu bu sefer bu tarafa atıyorum. Tersi yöne, getireceğimiz yerini tersi yöne atıyorum. Getireceğimiz yeri yukarı kaldırıyorum. Tekrar düz yapıyorum. Ve e, beyazıyı aşağıya indiriyorum. Burası oldu görmüş olduğunuz gibi. Tekrardan aynı şekilde bu hareketi yaparaktan yerine getirmiş oldum. Diğer parçayı da aynı şekilde yapıyoruz. Yavaşlatarak da izleyebilirsiniz.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi burayı da yaptım. Peki şu şekilde karşınıza da çıkabilir bunda. Göstereyim hemen. Şöyle bir ihtimal de var ki böyle bir şey karşınıza çıkabilir. Ben şimdi bunu ne yapacağım diye düşünebilirsiniz. Yaptığımızın hareketin tam tersini yapacaksınız veya da şu şekilde yapacaksınız. Bunu daha çok anlayabilirsiniz. Ee, yaptığımız hareketin tersi, yani ne yapmıştık? Bu yandan yapıyorum. Bunu yukarı alıp da yerine koymuştuk. Bunun tam tersi böyle yapıyoruz. <clears throat> Sonra ne yapmıştık? Bunu yukarı falan kaldırmıştık. Bunu kenardan almıştık. Böyle yapıyoruz. Ve tekrardan düzleyip yapıyoruz. Aynı şekilde. Ama bunu pek anlaşılamayabiliyor. O yüzden <clears throat> şu hareketi de yapanlar oluyor. <clears throat> O da yanlış değil. <clears throat> Onun yerine e, şu parçayı da koyabilirsiniz. Bu şekilde anlamadıysanız. <clears throat> Bu şekilde düşünerek de yapanlar oluyor yani. Şu parçayı buraya getireceksiniz veya da şu parçayı hemen e, buraya, bunu boşaltmak için, yukarı kaldırmak için bu parçayı buraya getireceğiz. Hop, yine aynı hareket. Eşitlendi sayalım. Böyle. Evet. <clears throat> Şimdi bu parça nerede? Burada. <clears throat> Tekrardan aynı şekilde hareketi yapıyoruz. Evet, yaptık. <clears throat> Şimdi hemen diğer aşamaya geçelim diyeceğim. Ama bunda zaten diğer aşama olmuş, görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Yapmamız gereken şu üst tarafları artı şeklinde yapmaktı. Gördüğünüz gibi artı şeklinde yapmaktı. Ama bu zaten <clears throat> artı şeklinde olmuş. Ama yine de olmayanlar için artı da yapmayı göstereceğim. Hemen bozalım şu şekilde.
Buraya artı yapacağız. Şu iki parça var. Olmuş. Bunlar olmamış. <clears throat> Yapmamız gereken şey hepsini böyle yapacağız. <clears throat> Böyle. Ee, yavaş bir şekilde de izleyebilirsiniz bunu anlamak için. Şöyle. Yaptık. Ne oldu? Düz oldu. Düz olunca da tekrardan aynı hareketi yaptık. Evet, artımız oluştu. Şimdi yapmamız gereken şey ise hemen küpü getirip göstereyim. Evet, yapmamız gereken şey ise şuraları düzlemek, düz yapmak. Bununla e, illaki denk gelenler olacaktır yaparken. E, burada buluyorsunuz. Buradan mesela bir tarafı bir tanesi düzelmiş, diğerleri düzelmemiş. Ama illaki iki tanesi düzelmiş oluyor. Çeviriyoruz, bakıyoruz hangi iki tanesi düzelmiş, bu iki tanesi olmamış, bu iki tanesi olmuş. Tamam. Olanları sağ tarafımıza alıyoruz ve şu hareketi uyguluyoruz. Bu hareketi yaptık. <clears throat> Şimdi yana aldığımızda hepsi düzlenmiş olabilir. Ee, şöyle olanlar da olacaktır. Ee, bunu e, olmadı. Hemen yapıp geliyorum. Bunun e, şuraları zıt gelen, buraları aynı gelenler olacaktır. Onlar da yine aynı hareketi tekrardan yapıyorlar. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor olacak. Sonrasında e, bu kenarları yerine getirmek lazım. Herhangi bir yerine gelmiş mi? Gelmemiş. Gelen de olabilir. Gelen varsa gelenler e, sol tarafına tutaraktan şu hareketi yapacaklar. Gelmemiş. Gelmese de bu hareketi yapacağız.
Evet, bir yer oldu mu? Oldu. Veya da şu şekilde e, oldu dediğim şu şekilde e, yan bir şekilde ama yeri burası bunun burası. Hemen geri düzelteyim. E, bu şekilde oluyor kenarlar. Sonrasında o kısımları da düzelteceğiz. E, tekrardan olduğu için burası bu hareketi yaptık. Başka yerler oldu mu? Burası olmadı, burası olmadı, burası olmadı. Tekrardan yine. Evet, iki tanesi oldu. Düz. Bunlar da oldu. Çünkü böyle yapsam olur mu? Olur. Bunu böyle yapsam olur mu? Olur. O yüzden oldu. Şimdi bunu aşağı sol yukarı sağ taktiğiyle yapacağız. Yani yukarısı sarı olana kadar bu taktiği uygulayacağız. Aşağı sol, yukarı sağ. Sol, yukarı sağ. Sarı yukarıda gözükene kadar yaptık. Ama bunu yaptıktan sonra unutulan şey bu. Ben de bunu yapıyordum. E, aşağıyı tekrardan aşağı sol yukarı sağ yaptık ya. Sağı unutmuyoruz. Bunu yaptıktan sonra tekrardan sağ yapmayı unutmuyoruz. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ yapıyoruz. Ve küp tamamlanmış oluyor. Evet. Bunun gibi içeriklerin tekrardan gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bye bye.